Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir Arap'la dumanlıyı uçurduk. Bunları da yeni yeni uçuruyoruz. Yeni yeni tek tük bulmaya başladılar. Arap çekilip çekilip de bulmaya başladı. Şöyle. Onları kovalıyoruz şu an. Maşallah sesleri, solukları, neşeleri iyi kuşların. Havada tüyler var arkadaşlar ama çözemedim. Atmaca hiç rahat bırakmıyor bizi arkadaşlar. Her gün bir kuş veriyoruz. Uzun zamandır video atmıyordum. Çok kuş söktüm ama hepsini atmacaya gitti. Uzun zamandır kümesi de göstermiyorum arkadaşlar. Bir kümese de bakalım. Kuşlarımız orada uçuyor. Biraz yakınlaştıralım.
Şöyle kümese bakalım arkadaşlar. Maşallah kümesimiz kalabalık. Tek soy yapmayı başardım arkadaşlar. Çakmaklarımın, kuşlarımın babaları. Şu çakmaklıyla dumani. Şöyle hepsi ondan çıkma. Çok nadir Arap. Çok nadir böyle miski atıyor. Bu renkleri de çoğaltmaya çalışacağız. Arap kuşunu seviyorum arkadaşlar. Arap biriktirmeye çalışacağız. Şöyle kuşlarımıza yem çıkaralım, çıksınlar dışarı. Bunlar da maşallah tam oyuna da girmeden iyi uçmaya başladılar. <clears throat> Yemimizi çıkaralım. Maşallah o ikisi kardeş arkadaşlar. Arap'la Dumani. Bu Arap. Arkadaki Dumani de onun kardeşi. Yine çok kuş kaybettik. Hazır kuşların hepsi kayboldu. Yine bayağı bir kuş kaybettik. Maşallah yavrular aşağı atlamaya başladı. Yemin kokusunu almaya başladılar.
Arap basılarak çıkıyor. 2-3 haftaya bunlar sökülür. Bu Arap da bebeyken arkadaşlar martı falan kovaladı galiba. Balkona çıktı. Ta uzak bir yere gitmiş. Orada yabanilere katılmıştı arkadaşlar. Bizim bir arkadaş yakaladı sağ olsun. Yabanilerin içinden. Daha doğrusu bizim bir arkadaşın arkadaşı yakaladı sağ olsun. Çağırdı verdi yine bize. Çok değişik bir kuştu arkadaşlar. Daha bebeyken yeme vuruyordu. Yani değişik bir kuş. Ben böyle bir kuş görmedim. Atmacaya izin verirse bakacağız nasıl olacak. Daha bebeler, daha yeni yeni. Tek tük vuruyorlar. Umutluyuz ama bakacağız. Arkadaşlar galiba bir kuş yemişler. Bizim kaybolan kuşlardan birini yediler galiba. Dün martılar burada çok bağırıyordu akşamleyin. Yerden tüy gelip duruyor ama. Maşallah sesleri çok güzel. Sesli soluklu kuş olacaklar maşallah. Şu an 15-20 dakika. Bazen bir saat bile uçuyorlar. İki kardeş güzel geziyor. Maşallah.
2-3 taklayla Arap bazen çıkıyor havaya doğru. Kuşları da bilerek gösteriyorum ki hedefi buraya yapsınlar. Benim kuşlar arkadaşlar oyuna tam girdiğinde çok güzel hedefi burada yapabiliyorlar. Bunların bir üst kardeşi arkadaşlar şu çatının altına sürterek giriyordu buraya kadar. Ama atmaca sağ olsun aldı götürdü kuşu. Şu kuştan umutluyum arkadaşlar. Şu kuş. Bu renkler çok güzel oluyor. Bu kuşa umutluyum ama bakacağız. Haydi bir çıkın bakalım. Haydi. <laughs> Yeni yavrular yem yemeyi öğrenmeye çalışıyor. <laughs> Su içmeyi. <laughs> Maşallah şimdiden çatıya ayak açıyorlar, konamıyorlar. Maşallah. O direkt in. Direkt. En sevdiğim. Aferin oğlum. Direkt indi arkadaşlar. Dumanimiz maşallah. Bakalım arabamız da öyle şeyler yapacak mı? Maşallah. Maşallah, maşallah. Arkadaşlar maşallah şimdiden basılıyor. <laughs> Kardeşi soluk soluğa.
Evet Arap'cığım. Gel bakalım. Maşallah maşallah Arap. Bu Arap zaten daha bebeyken dediğim gibi değişik bir kuştu arkadaşlar. Çok çok küçükken yeme vurmaya başladı. Su içmeye başladı. Yabanilere katıldı. Yabanilerden gittik aldık. <laughs> Maşallah. Arkadaşlar birkaç tane kuş şeye yukarıya atalım da. Arap direkt buraya insin. Tüh be, şekeri yukarıya kalmış. Bu da yavrumuz daha. Bu da daha bebe. Tüh. Maşallah Arap'ımız da indi. Şekeri çatıya kalkması kötü oldu. Bu Arap dişi olacak galiba arkadaşlar. Öyle bir tipi var. Ama kardeşinden erken söküldü. Basılıyor yani. Değişik bir kuş. Bakacağız nasıl olacak. Şöyle yavrularımızı da gösterelim. Bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Bu yavrumuz arkadaşlar. Su içmeyi öğrenmiş. Şöyle bebelerimiz. En bebelerimiz budur. Burada yumurtalarımız erkeğin atmaca aldı. Yumurtalar çöp oldu arkadaşlar. Bu da bebeğimiz. Uçmaya daha çok kuşumuz var ama atmaca da azimle alıyor arkadaşlar. Bakacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.